Bildiğiniz bütün kaçak akım koruma rölelerini unutun. Hepsinin babası geldi. Usta T V kanalından herkese merhaba. Ben Ahmet Bakır. Rejide, çay ocağında, getir götür bütün ayak işlerinde Tümer Ferhatoğlu. Bu videomuzda hayatınızı kolaylaştıracak, tesisatınızı, canınızı ve cihazlarınızı koruyacak mükemmel bir kaçak akım koruma rölesinden bahsedeceğim. Kutu önemli ama kutu açılımı bizim için önemli değil. Biliyorsunuz.
Aha.
Aha kafası yarıldı rejinin. Önemli olan kutunun içindeki. Öyle kutu açılımıyla zaman kaybetmeye gerek yoktur. Mükemmel bir kaçak akım koruma rölesi dedik ama içinde daha fazlası var. Lütfen sonuna kadar izleyin videoyu.
Adam resmen kaçak akım rölesiyle aşk yaşıyor. He, anlat bakalım neyi varmış?
Yaşarım çünkü bu gördüğünüz kaçak akım koruma rölesi otomatik kurmalı bir kaçak akım koruma rölesi bir. otuz miliamper ile beş yüz miliamper arası kaçak hassasiyeti ayarlanma özelliği var iki. Düşük gerilim ve yüksek gerilim koruma özelliği var üç. üç. Pardon üç böyle böyleydi.
Üçü daha uzak. Üç.
<laughs> Ayarlı akım koruma özelliği var. Yani istediğiniz amperde, istediğiniz değerde bir akım giriyorsunuz ve kendisi açma yapıyor. Böyle bir özelliği daha var. dört. Olası bir elektronik arızada bile normal bildiğimiz mekanik sigorta gibi, hatta trifaze nötr kesmeli sigorta gibi akım kesme özelliği de var. Kaçtı? beş değil mi? Bu özelliğini çok sevdik.
Altı mı oldu? Kaç oldu?
Kablosuz ağla uzaktan kontrol özelliği. Bu da neydi? altı. İçindeki sıcaklık sensörü sayesinde pano yangını önleme özelliği. Kaç oldu? Sayıyor mu Reci? Ben unuttum artık.
Sekiz on oldu işte.
Bıraktım yani. Mobil uygulama üzerinden anlık olarak enerji takibi çok önemli ve bunun içinde en çok sevdiğim özellik de anlık olarak kaçak değerini görmek. Çünkü arıza takibi yaparken ya da tesisatta kaçak ararken bu özelliği kullanarak çok kolay arızaları tespit edebiliriz.
Yani ustam cihazın başına birini koyup da oradan ekranda bakma derdine son. Telefonu eline al gez evde.
Tabii telefonda, tablette uygulamanız varsa oradan anlık olarak kaçağı görebilirsiniz. Fişleri çekerek arızayı bulabilirsiniz. Tabii bu kadar basit değil.
Adamın aşk yaşaması boşuna değilmiş. Kıymetli ustam, ben bir şey soracağım.
Evet, geç kalmıştın.
<laughs> Bu kimin işine yarar?
Söyle bakalım. <laughs>
Yani kim almalı bunu?
Kim almalı? Canını ve malını seven herkesin işine yarar. Bir.
Malcanın yongası diyor.
Mekanik candır, gerisi heyecandır diyenlerin işine yarar. İki. Sigorta kutum küçük, içinde az yer kaplasın diyenlerin işine yarar. Üç.
Elinde ne gösterdin az önce sen?
Hı? Hı?
<laughs> Şöyle bir şey.
Sigorta kutusu.
Ha, iyi o zaman. Evet, başka kimin işine yarar?
Sık sık seyahat edenlerin işine yarar. Dört.
Nasıl yani? Yanında mı gezdiriyor?
<laughs> Evet, telefonla, mobil uygulamayla yanında gezdiriyormuş gibi oluyor.
<laughs>
Oradan bütün değerleri görebiliyor, açıp kapatabiliyor hatta.
Vay, tamam. Özür diliyorum.
Ya.
Ben biraz şey yapmıştım.
Elektrikçi dostlarımızın işine yarar. beş. Evet, ön bilgilendirmeden sonra cihazı masaya yatırmanın zamanı geldi. Seni şöyle alalım sayın kameraman.
Evet. Dingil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 ing Lingil dingil lingil.
Evet, cihazımızı masaya yatırdık ve cihazımız iki ana bölümden oluşuyor. Birincisi burada akıllı kontrollerin yapıldığı bölümü görüyoruz. Diğeri de dört kutuplu otomatik sigortanın olduğu bölüm. Cihazın enerji girişleri üst taraftan üç faz bir nötrü buradan giriş yapıyoruz. Bir de akıllı kontrol bölümünün çalışması için iki yüz yirmi voltu da buradan giriş yapıyoruz. Cihazın üzerinde şöyle bir test düğmesi var. Bütün kaçak akım koruma rölelerinde vardır. Ayda bir test diye yazar. İstediğiniz kadar test edebilirsiniz. İsterseniz ayda otuz kere test edin, sıkıntı yok. Burada bir bakım modu var. Bunu on konumuna getirdiğiniz zaman cihazdaki o akıllı özellikler devre dışı kalacaktır. Otomatik çalışmasını isterseniz off konumuna getirmeniz gerekiyor. Bir de burada eşleştirme butonu var. Buna basarak da, e, Wi-Fi'ye bağlayıp eşleştiriyoruz. Birazdan eşleştireceğiz. Bir de burada bakım kilidi var. Mesela tesisatta çalışıyorsunuz. Buraya bir etiket bağlıyorsunuz. Bakın bu elektrik yokken de çalışıyor. Enerji bağlı değilken de. Şunu açtığınız zaman enerjiyi kesecektir. Buraya bir klips, kilit takarak üzerine de etiket bağlayarak rahatça çalışabilirsiniz. Şimdi cihazın enerji bağlantılarını yaptık. üç faz bir nötrü buradan güç girişlerine bağladık. Modülün beslemesini de hemen en yakın fazdan aldık ve nötrden aldık. Şu anda cihaz aktif durumda.
Peki buraya geçmeden kıymetli ustam bir şey sormak istiyorum. Bu cihazın enerji besleme fazının hangi fazdan alındığının önemi var mı?
Hayır kıymetli reji, bak hangi fazdan alındığının bir önemi yok ama yeter ki çıkıştan almayın. Girişteki herhangi bir fazdan almamız gerekiyor. Eğer çıkıştan alırsak enerji kesildiği zaman modülün beslemesi kesilecektir ve modül çalışmayacaktır.
Peki kıymetli ustam, şimdi bu cihazın fazı kesildi. Yani M C U'nun fazı kesildi. Bu cihaz nasıl koruma yapacak?
Yani fazın birisi kesildi, diğer fazlar devam ediyor. M C U da çalışmadığı için, e, koruma yapmayacak diyorsun. Haklı olarak bu soruyu soracağını biliyordum zaten.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bu tanıtımını yaptığımız cihaz, e, güncellemeli bir cihaz. Yani içinde yazılım güncellemesi var. Artı bir de donanımsal bir güncelleme var. Linkini yani aşağıya koyduğumuz linkten eğer ürünü alırsanız içinden böyle buna benzer bir parça çıkacaktır. Şimdi bu parçanın ne işe yaradığını da anlatacağım. Bu M C U'nun yani yandaki bu modülün beslemesini yapmak için bu parçayı kullanacağız. Şu iki tane kabloyu çıkartacağız. Bunu bağlayacağız. Fazlar tamamen kesildikten sonra M C U devre dışı kalacak ve bu şekilde tamamen koruma yapabilecek.
Yani ustam bir tane bile faz nötr gelse cihaz çalışacak yani.
Tabi fazın birisi gelse, hatta fazın birisi düşük bile gelse bu cihaz çalışacak. Daha düşük voltajlarla çalışabiliyor bunlar.
Ee, yalnız şunu belirteyim. Bu bildiğiniz gibi öyle sıradan bir kablo falan değil. İçinde küçük elektronik parçalar var. Ee, sürekli cihazın enerjili kalmasını sağlıyor. Evet, bağlantıları yeniledik. Kesintisiz faz aparatını faz modülünde bağladık ve bir de farklı güçlerde ampuller bağladık. otuz watt, altmış watt ikisi. Bir de iki yüz wattlık ampul bağladık. Bunları bağlamamızın sebebi nötr kesintisindeki tepkileri görmek, ne kadar sürede enerjiyi kestiğini görmektir. Öncelikle bir fazı keselim. Bakın şimdi enerjiyi açıyoruz. Şu iki tane ampulün bağlı olduğu fazı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi çalışmaya devam ediyor. Şimdi fazımızı açalım. Bakın nötrü keseceğiz. Nötrü kestiğimiz zaman buradaki ampulün ışığı artacaktır. Ve bir müddet sonra da evet, enerjiyi kesecektir. Belki bir gerilim koruma rölesi gibi milisaniye bazında enerjiyi kesmiyor ama kaçak akım koruma rölesinden beklentimiz bu.
Ama yine de iki üç saniye gibi bir sürede kesti. Bence yani birçok cihazı kurtaracaktır.
Evet. Şimdi sıra geldi cihazımızı telefonumuzla ya da tabletimizle eşleştirmeye. Bunun için tabletimize ya da telefonumuza Smart Life uygulamasını indiriyoruz. Biz Smart Life uygulamasını indirmiştik zaten. Smart Life'a girip e, mail adresinizle kaydolmanız gerekiyor. Hesap oluşturmanız gerekiyor. Hesap oluşturduktan sonra bakın burada bir artı işareti var. Buna cihaz ekle diye basıyoruz. Bunu daha önce eşleştirdiğimiz için silsek bile kendi otomatik buluyor. Ekle diyelim.
Arsız mı ne?
<laughs> Evet, size göstermek için tekrar sildik ama kendisi kayıtlı olduğu için hemen gösteriyor zaten. Bakın burada kesici diye şu anda yüklüyor. Şuradaki yuvarlak görünüyor mu bilmiyorum. Bu çember tamamlandığı zaman cihazı eklemiş olacaktır. Bekliyoruz. Evet, cihazımız eklendi. Reji hemen oradan bir parmak bastı olaya. Şimdi bakın burada direkt e, arayüzü görüyoruz. Bu cihazın arayüzünü görüyoruz. Buradan mesela kapama tuşuna bastığımız zaman ne kadar hızlı kapattığını görüyorsunuz. Çok seri. Açarken de bu şekilde enerjiyi açıyor. Tabii ki geri dönüşler biraz gecikebilir internet hızından dolayı. Evet, şimdi ana ekrandayız. Bakın burada fazların e, gerilimlerini ve çekilen akımları, buradaki değerleri görebiliyoruz. Hatta şöyle kaydırıp diğer fazları da görebiliyoruz. A fazı, B fazı, C fazı. Hatta A fazını keselim. Bakın fazı kestik ve buradaki değeri sıfır olarak gördü. Tekrar açıyoruz.
Evet, tekrar enerji geldi. Ana menüdeyken buradan ayarlar menüsüne giriyoruz. Bakın buradan e, akım limitini, buradan yüksek gerilim, yüksek voltaj, düşük voltaj, e, watt limiti, sıcaklık. Bunu her faz ayrı ayrı ölçüyor. Pano içi yangınları bu şekilde önlüyor. Bir de burada da e, kaçak akımını miliamper düzeyinde ayarlıyor. Bunu otuz miliamperle beş yüz miliamper arası değiştirebiliyoruz. Bakın bunu şöyle miliamperi tıklıyoruz. Yani kaçak değerini tıklayıp biraz yukarıya kaldırdığımız zaman buradan şöyle sürükleyerek ayar yapabiliyoruz. Mesela beş yüz miliamper yapabiliriz. Arıza tespiti sırasında bu çok önemli. Ya da şöyle minimum otuz miliampere getirebiliriz. Ee, kullanım alanlarında kesinlikle otuz miliamper olması gerekiyor. Bunu üzerine basa basa söylüyoruz zaten. Ee, burada bir de ne gibi bir tepki vermesi gerektiğini de seçebiliyoruz. Zaten kaçakta tribe giriyor, yani atıyor. Ee, yüksek sıcaklık ayarında da aynı şekilde şöyle ayarlarını yapabiliriz istediğimiz değerlerde. Ee, yine watt, düşük voltaj, yüksek voltaj, e, kullandığınız cihazların değerlerine göre düşük ve yüksek voltajı seçebilirsiniz. Bir de şöyle bir şey var. Burada e, ne gibi bir tepki versin? Alarm mı versin? Tribe mi girsin? Yani kessin mi enerjiyi ya da herhangi bir şey yapmasın mı? Bu gibi ayarları da buralardan yapabiliriz. Aynısını şöyle akımda da yapabiliyoruz. Bakın buradan istediğimiz akımı ayarlıyoruz ve buraya da gelip bakın şöyle bir seçenek var. Bu ok tuşuna bastığımız zaman alarm versin dersek sadece uyarı veriyor. Uyarı geliyor telefonumuza ya da tabletimize. Ee, kesinlikle enerjiyi kesmiyor. Closed dersek hiçbir şey yapmadan devam ediyor. Tabii ki bizim için en önemlisi enerjiyi kesmesidir bütün e, bu gibi tehlikeli durumlarda. Hemen yan tarafında Advanced diye bir menü var. E, bunu da aktif ettiğimiz zaman aşırı gerilimde ya da düşük gerilimde enerjiyi kestikten sonra normale döndüğü zaman enerji e, tekrar otomatik kurmasını sağlıyor. Tabii internetimiz biraz zayıf aslında da. Sayın Reji, buraya bir modem istiyorum. Kaçaktan dolayı cihaz enerjiyi kestiği zaman belirli sürelerde programlama yapmamız gerekiyor. Yani öyle istediğimiz zaman e, açtırma gibi bir şansımız yok. E, otuz kere program yapabiliriz. İsterseniz e, birer saat aralıklı yirmi dört saatte bir şey yirmi dört saat içinde birer saat aralıklı açma yaptırabiliriz. Buradan timer'a giriyoruz.
Şu üstteki menüden programlama yapmamız gerekiyor. Mesela birinci programlamamızı şöyle yapabiliriz. Ee, saat birde açmasını istiyoruz. Şöyle bir sıfır sıfır yapalım. bir sıfır sıfır yaptık. Bütün günleri buradan aktif ediyoruz. İsteğe bağlı tabi bunlar. Buradan kaydediyoruz. Kaydet dedik. Evet, şimdi bir iki defa kaydettik. Pardon bu arada. Mesela ikinci programımız olsun. Kaydet diyoruz. Hemen üçüncü program ekliyoruz. Şöyle olsun mesela saat üçte aktif olsun. Yani eğer altmışsa tekrar kursun. Kaydet dedik. Ve üç tane bunu e, otuz kere yapabiliriz. E, yani atıyorum kırkar dakika aralıklı yapabiliriz. kırk beş dakika aralıklı.
kırk sekiz dakika.
Yani otuz, yirmi dört saati otuza bölersek kırk sekiz dakika oluyor zaten. Bu şekilde planlamalar yapabiliriz. İsterseniz bazı günler hiç aktif olmasına gerek yok derseniz de o günleri de iptal edebilirsiniz. Bu cihaz daha önce de dediğim gibi güncelleme alabilen bir cihaz olduğu için üreticiler bu özellikleri geliştirebilirler. Şimdi e, buradaki ele diye bir menü var. Buraya girdiğimiz zaman e, burada enerji tüketimini görebiliyoruz. Günlük, aylık ve yıllık tüketimleri e, görebiliyoruz. Şöyle bakın buradan mesela iki bin yirmi dört yılını ya da iki bin yirmi beş yılını seçip istediğimiz zaman aralıklarını görebiliyoruz. Hem de fazların hepsini ayrı ayrı görebiliyoruz. Bakın buradan da seçebiliyoruz. Hatta şuradan da üç fazın toplamını görebiliyoruz. Yani total enerjiyi görüyoruz. Ve şu üstte üç tane küçük nokta var. Buraya dokunduğumuz zaman bakın çevrim dışı bildirimi var. Çevrim dışı bildirimini aktif ettiğimiz zaman da e, internet kesildiğinde ya da şartel enerjiyi kestiği zaman yine bize bildirim gelecektir. Bir şey daha var. Yazılım güncelleme. Yazılım güncellemeyi buradan aktif edersek cihazımıza yeni yazılım geldiği zaman cihaz kendini güncelleyecektir. Bunların haricinde cihazın menüsünden, yani arayüzünden değil de Tuya uygulamasının menüsünden girip senaryo oluşturabilirsiniz. Cihaz enerjiyi kestikten sonra otuz saniye sonra olur, bir dakika sonra olur, keyfinize göre tekrar açmasını sağlayabilirsiniz. Yani senaryoyla. Yalnız internetinizin kesilmemesi gerekiyor. Bunun için de modemi cihazın rölenin çıkışından değil de girişinden beslemeniz gerekiyor. Veya bir modem akünüz varsa bu şekilde kullanabilirsiniz. Cihazın satın alma linklerini açıklamalara ve ilk yoruma bırakıyoruz. Yani yorumu sabitliyoruz. Bunun sebebi de yıl olmuş kaç? iki bin yirmi beş mi?
yirmi beş oldu herhalde.
<laughs> Oldu mu o kadar ya? Hala açıklamaların yerini arayanlar var, bilmeyenler var. Onun için de dediğimiz gibi en üst yoruma da bırakıyoruz.
Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkürler.
Sonu çok önemli.
Sonu yavaş söylemesen olmuyor zaten. <laughs>